Evet, benim güzel 7. sınıflarım, hepinize selamlar. 7. sınıf 1. dönem 1. yazılı Türkçe dersi. Bu serinin ikinci videosu. 100 almak istiyorsanız video bekleriz. Başlıyorum. Abi vaktimiz dar, yapacaklarımız çok, boş yapmadan hızlıca videoya başlayalım. Yukarıdaki metni okuyunuz. Altı çizili kelimeler var diyor. Bunların anlamlarını bağlamdan, yani metin içerisinde bulundukları anlamdan yararlanarak anlamlarını yazın diyor. Tekrar ifade ediyorum. Sizden sözlük olmanız beklenmiyor. Olabildiğince zihindeki sözcükleri en net, en yalın, en güzel haliyle metne karşısına dökebilmek. Başlayalım. Köyün en yaşlı kadın olan Elif Nine her sabah evinin önündeki ceviz ağacına bakar, uzun uzun iç geçirirdi. O ağacın altında yıllar önce vefat eden eşinin oturduğunu hatırlardı. Bazı anılar insanın kalbinde kökleşir. Kolay kolay silinmez derdi kendi kendine. Şimdi kökleşmenin altı çizilmiş. Kökleşmek bir duygu, bir düşünce, bir durumun kalıcı hale gelmesi. Elif Nine'nin yaşadığı durumda tam olarak bundan ibaretmiş. Şunu büyük yapalım. İkinci paragrafı okuyorum. Kasabadan gelen genç bir adam kapısını çaldı. Elif Nine'yi dinleyip notlar aldı. Sonra sözleriniz çok hikmetli. İnsanı düşündürüyor dedi. Demek ki hikmet neymiş? İnsanı düşündüren bir şey. O zaman bilgelik dolu sözler ya da buraya virgül koyup derin anlamlar taşıyan bilgelik dolu sözler olarak söylersek sanırım doğru cevabı daha yakın, daha net gitmiş oluruz. Nine hafifçe gülümsedi. Evladım, hayatın bana öğrettikleri birikimdir. Yaşanır, aldatılmaz. O zaman buradaki birikime ne diyebiliriz? Deneyim, yaşanmışlık, tecrübe. Aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar. Akşam olunca gökyüzü bulanıklaştı. Rüzgar hafif hafif esti. Elif Nine pencereden dışarı bakarken ne garip. Her bulanıklığın ardında biraz umut gizli olur dedi. Buradaki bulanık nedir? Net olmayan, gittikçe görünür halde olmaktan uzaklaşan desek olur. Evet, bunu da yaptığımıza göre şöyle işaretliyorum. Bunu inceltiyorum ve ikinci soruya geçiyorum. Aha, en sevdiğim yere geldik. İkinci soru. Fiillerin anlam özellikleri. İş fiili, durum fiili, oluş fiili vardı biliyorsunuz. Gelin minik minik değinerek bunları da yanıtlayalım. Şimdi ben şöyle kalemimi seçeyim. Metinde geçen fiilleri anlam özelliklerine göre sınıflandırınız diyor. Ya bir iş fiili olacak, ya iki durum fiili olacak, ya da üç oluş fiili olacak. Bir kere bu üç fiilden oluş fiillerini şöyle ayırt ediyoruz. İnsan müdahalesi olmayacak. Kendiliğinden olacak. Kurumak, paslanmak, yaşlanmak, saçların mesela ağarması gibi. Yani ben bu müdahalemle olmuyor. Bu benim iradem dışında gerçekleşiyor ya. Bunlara bir kere biz oluş fiili diyoruz. İş fiili ile durum fiilini şu noktada birbirinden ayırt ediyoruz. İş fiilinde genelde cümlelerin içerisinde bir nesne olur. Yani onu sözcüğünü önüne getirdiğimiz zaman anlamlı olur. Mesela Ahmet masanın üstünde kitabı görüyor. Neyi görüyor? Onu görüyor.
Onu görüyor. Oldu, anlamlı oldu. Onu baktı deseydim olmazdı. O zaman buradaki görüyor iş kılış fiili ama baktı dediğinde olmadıysa o zaman buna da biz ne diyeceğiz? Durum fiili diyeceğiz. Peki durum fiilleriyle oluş fiillerini nasıl ayırt edeceğiz? Zaten bir insan iradesi dışında oluyor. Diğeri ise onu getirdiğimiz zaman anlamlı olmuyorsa orada bir durumu ifade ediyor. Anlamdan da çıkarabilirsiniz bunu. Direkt ezbere gitmenize gerek yok. Şimdi sabah erkenden kalktım. Mesela bunun fiiline bakalım. Kalktım. Onu kalktım oluyor mu? Olmuyor. Bakın ikinci cümle. Pencerenin önünde duran çiçekleri suladım. Neyi suladım? Çiçekleri. Bakın nesne var. Nesne alabilen bir fiil bu. Onu suladım anlamcı oluyor mu? Oluyor. O zaman buraya da suladımı aldık. Ardından mutfağa gidip kahvaltı hazırladım. Onu hazırladım. Oluyor. İş kılış fiili. Dışarıda yağmurun ince ince yağdığını fark ettim. Onu fark ettim. Oluyor. Gökyüzü kapalıydı. Onu kapalıydı. O zaman onu kapalıydı olmadığı için ne yapacağım buraya? Onu durum fiiline yazacağım. Doğru mu? Hayır.
Madem bozacaktın neden düzelttin?
Abi dikkatini bir kere iyice bana vereceksin. Öyle böyle yalandan film izliyormuş gibi izleme. Dizi mi izliyorsunuz abi? Konunun adı ne? Bak burada var. Şöyle renkli bir kalemle işaretleme yapayım. Bak konunun adı ne? Bak fiiller, fiillerin anlam özellikleri diyor. Abi kapalı, kapalımak, kapalı mek bu bir fiil gibi duruyor mu? Düşme ha. Durmuyor. O zaman kapalı olmaz. Bak bunu böyle alacaksın. Şöyle sileceksin. Kapalıydı isim arkadaşlar. O yüzden her gördüğünüz sözcüğün sonuna balıklama atlamayacaksınız. Kapalıydı olmaz. Devam ediyorum. Ama hava tuhaf bir şekilde aydınlanıyordu. Onu aydınlanıyordu. Oldu mu? Olmadı. Durum fiili mi? Aydınlanıyordu. Onu getirdik. Oldu mu? Olmadı. O zaman ne yapıyoruz? Buna durum fiili diyoruz. Doğru mu abi? Hayır. Bak iyice sinirlenmeye başladım ha. Abi beni gözünüzle takip edeceksiniz. Şöyle koltuğa uzanarak, çek yata yatarak ya da yatağın içine girmiş, şöyle yorganın üzerine çekmiş bir şekilde beni izleyenler var ya. Siz bak gözüm üzerinizde.
Seni bulacağım oğlum.
Kalkıyorsunuz, beni adam gibi takip ediyorsunuz. Aydınlanıyordu. Biraz önce size bir tanım yaptım. Neydi o tanım? Eğer insan müdahalesi dışında oluyorsa, yani biz ona müdahil değiliz, o kendi kendine oluyor. İnsanın kudretiyle, insanın gücüyle değil. Bunlara ne diyorduk? Oluş fiili diyorduk. O zaman aydınlanıyordu. Tam olarak bir oluş fiili. Devam ediyorum. Bir süre sonra kardeşim odasından uykulu gözlerle çıktı. Onu çıktı. Oldu mu? Olmadı. O zaman çıktıyı alıyorum buradan. Bugün okula gitmek istemiyorum. Şöyle şunu da incelteyim. Onu istemiyorum dediğimiz zaman anlamlı oluyor mu? Oluyor. Dedi. Dediği de alabilirsiniz. Onu dedi. O da olur yani. Ben ise gülümseyip birazdan kendine gelirsin. Onu gelirsin. Oldu mu? Olmadı. Bu bir durumu ifade ediyor mu? Evet. Gelirsini de yazdım. Onu dedim olur, yine yazmaya gerek yok. Yağmurun sesi yavaş yavaş dindi. Onu dindi. İnsan müdahalesiyle mi oldu? Hayır. O zaman dinmek burada oluş fiili olur. Buraya yazdım. Ev sessizleşti. Bu bir durum. Bakın var olan bir durumdan bahsediyor. Sessizleşti. Durum fiiline yazdım. Zaman sanki ağır ağır akıyordu. Zamanın akması benim müdahil olabildiğim bir şey değil. Akıyordu'yu da buraya yazarsam durum, iş ve oluş fiillerini tam anlamıyla yazmış oluruz. Hadi bakalım Demet Akalın. Lan dayanamadım, yine söyledim ya.
3. Metnin ana fikrini kendi cümlelerinizle yazınız. Yani siz bundan bir yargı çıkarabilirsiniz diyor. Hepinizin cevabı aynı netlikte olmak durumunda değil diyor. Bir gün öğretmen öğrencilerine küçük birer tohum verdi. Bunları dikin, sulayın ve sabırla bekleyin dedi. Günler geçti. Bazı öğrenciler her gün sularını verirken bazıları hemen pes etti. Aylar sonra öğretmen herkesin saksısını incelemek için sınıfta dolaştı. Çoğunun saksısında yeşil filizler vardı ama Elif'in saksısında yalnızca kuru toprak duruyordu. Öğretmen gülümsedi. Elif, sen toprağına en düzenli sulayan öğrencimsin. Tohumun çıkmaması senin hatan değil. Asıl önemli olan sonucu bilmeden de emek verebilmendir. O gün sınıftaki herkes başarıdan önce sabır ve dürüstlüğün geldiğini anladı. Metnin ana fikri. Gerçek başarı sabır, azim ve kararlılıkla gelir. Başarı verilen emeklerin toplamıdır. Buyurunuz, iki cümleyle ifade ettik. Siz bunu tek bir cümle haline de çevirip bu şekilde söyleyebilirsiniz. Geçiyorum bir sonraki soruya. Dördüncü soru, öğretmen bir söz söylemiş. Bu sözle anlatılmak istenen nedir diyor. Önce metne bakalım. Okulda yeni bir uygulama başlatılmıştı. Dijital günlük. Öğrenciler ödevlerini bu sistem üzerinden yüklüyor. Öğretmenler de çevrim içi olarak not veriyordu. Başta herkes çok hevesliydi ama birkaç hafta sonra işler karıştı. Bazı öğrenciler başkalarının ödevlerini kopyalayıp kendi adlarına yüklemeye başladı. Öğretmenleri bu durumu fark edince sistemi geçici olarak kapattı. O gün derste öğretmenleri şöyle dedi. Teknoloji dürüst insanın elinde kolaylık, başkasının elinde kısa yoldur. Sınıfta bir sessizlik oldu. Mert başını eğdi. Çünkü yaptığı kopyalama o sözün tam karşılığıydı. Şimdi sorudaki söz tam olarak sonda söylenen söz. Teknoloji dürüst insanın elinde kolaylık olur, başkasının elinde de kısa yoldur. Bu sözle ne anlatılmak isteniyor? Teknolojinin iyi ya da kötü olması kendisiyle ilgili değildir. Onu kullanım şeklimiz sonucu iyi ya da kötü yapar. Buyurunuz arkadaşlar. Buyurunuz. İsteyen bir iki cümle daha sonuna ekleyebilir. Dördüncü soruyu da bu şekilde yanıtlarsak bence güzel bir puan alırız. Evet, geldik 5. soruya. Hadi bakalım. 5. soruda ne diyor? Metinde birer tane neden sonuç bulun diyor. Amaç sonuç, bir de koşul sonuç bulun diyor. Güzel. Neden sonuç ve amaç sonucu nasıl ayırt ediyorduk? Kilit noktayı buluyoruz. Cümlenin ortasında falan oluyor bunlar. Oraya nedeniyle veya amacıyla getirebiliyorsak böyle cuk oturuyor. O zaman diyoruz ki aha bu cümle neden sonuç veya amaç sonuç. Koşul sonuçta da bir şey olursa bir şey olma gibi bir durum var. Yine anlamdan çıkarılıyor. Gelin birlikte bir yakından bakalım. Okulun bahar şenliği yaklaşıyordu. Sınıflar arası basketbol turnuvası için hazırlıklar başlamıştı. Murat son antrenmanda ayağını burkması nedeniyle topallıyordu. Bak çat diye geldi. Direkt o zaman yazabiliriz buraya. Neden sonuca? Murat son antrenmanda ayağını burktuğundan topallıyordu.
Şurayı bir inceltelim. Kilit noktayı bulduk. Nedeniyle getirdik, oldu. Topallamasının nedeni ne? Sağlamasını yapıyoruz. Son antrenmanda ayağını burkmuş olması. Devam edelim. Her şeye rağmen idmanı bırakmadı. Takımım benden güç alıyor diyordu kendi kendine. O akşam geç saate kadar çalıştı. Şut atışlarını daha kadar iyi, kadar burada fazla, şurayı silelim. Şut atışlarını daha iyi olacağım düşüncesiyle tekrarladı. Şut atışlarını daha iyi olacağım amacıyla tekrarladı. Bir amaç sonuç var mı burada? Var sanki, güzel oluyor. O zaman buraya bunu yazalım mı? Şut atışlarını daha iyi olacağım, olmak amacıyla aslında düşüncesiyle tekrarladı. Amaç sonucu da bulduk. Ertesi gün hava soğuktu. Sahaya kimse gelmek istemedi. Muratsa montunu giyip topunu aldı. Bugün gelmezsem yarın bahane bulurum dedi. Bak güzelmiş. Bugün gelmezsem yarın bahane bulurum. Bugün gelirsem yarın bahane de bulmam demek istiyor aynı zamanda. Bir şey yaparsa başka bir şey oluyor. Eylem bir koşula bağlanmış. Bunu görebiliyorsunuz. Evet, neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuca birer tane yazdık. Bunun pekişmesi için yine bir şey yapacağız. Ayarlayacağız. Ayarlayacağız. Hadi yine iyisiniz. Evet, 6. soru. 2013'ten 2023'e kadar ekranda geçirilen süre verilmiş. Bu sürede nasıl bir fark gözlemlenmiştir? Bu farktan ne gibi sonuçlar çıkarılabilir? Tamamen kendi fikrimizi soruyor bakın. Yıl 2013'te ortalama insanlar 6.2 saat ekranda süre geçiriyormuş. 2016 ile beraber bu 6.5'lara doğru çıkmış. 2021 top seviyesini görmüş. 7 saate çok yaklaşmış. Sonra birazcık daha düşmüş. Şimdi bu yükselişi ardından bu birazcık düşüşü neye bağlıyorsunuz? Bunu kendi cümlelerinizle yazacaksınız. Bu tamamen nasıl çıkarım yaptığınızla alakalı bir durum. Kendinize, genel kültüre ne kadar hakim olduğunuz, ne kadar çıkarım yapabildiğiniz durumunu aslında görebiliyoruz. Buyurun gelin birlikte bir değerlendirelim. Yıllar geçtikçe teknoloji kullanımı ve insanların teknolojiye ulaşma hızı artmıştır diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Bunun azaldığını söyleyemeyiz. Bu aslında yıllar gittikçe bu artan kullanımla ilgili söyleyebileceğimiz bir cümle haline gelmiş oluyor. Yıl 2021'e geldiği zaman maksimum bir kullanım görmekteyiz. Bunun birçok sebebi olabilir. Ancak en önemli sebeplerden birinin Covid salgını olduğunu düşünmekteyim. İnsanların evlere kapandığı bu dönemlerde teknoloji kullanımı da bir hayli artmış görünüyor. İnsanların evlerinden tekrar çıkmaları nedeniyle de Bir miktar düşüş görülmüştür. Bu çıkarımı yaptığımız zaman ya hayır ben buna kesinlikle katılmıyorum gibi bir durumda muhtemelen ortaya çıkmaz. Yani herkes 3 aşağı 5 yukarı bu düşüncelere katılacaktır. Sözcüklerin anlamlı, zihnimizden dökülenlerin ayrıntılı bir şekilde verildiği bir metin oldu. Soruları bu netlikte vermeye gayret edin. Hadi bakalım. Geçiyoruz 7. soruya. 7. soruda diyor ki aşağıdaki cümleyi tamamlayarak duyulardan hareketle kısa bir paragraf yazınız. Önce şu cümleyi bir yazalım böyle. Sonra bunu alalım. Normal kalınlığa dönüştürelim. Devam edelim. Bu yazıda diyor görme, dokunma, tat alma gibi duyulara yer verecekmişiz. Zaten ilk cümleyi yazdık. Devamında da bunu sağlayabiliriz. Sıcacık ekmeği elime alınca kokusu beni yeniden cezbetti. Ekmeği elime alınca dokunma duyusunu harekete geçirdim. Kokusunun beni cezbetmesi de tat almaya geldi değil mi arkadaşlar? Hayır. Bak yine düşmeyeceksiniz abi. Düşmeyin. Bu hala koklamayla ilgili. Bir parça ısırdım. O kadar güzeldi ki anlatamam. Yanımda duran kardeşime masanın uzak köşesinde duran diğer ekmeği alıp uzattım. Arkadaşlar bu cümlede de masanın uzak köşesinde olduğunu görmemiz direkt olarak bu duyuyla ilgili zaten. 8. soru aşağıdaki paragrafta yazım ve noktalama yanlışları yapılmıştır diyor. Paragrafı dikkatlice oku, doğru biçimde yeniden yaz. Hadi bakalım bunu birlikte yapalım. Şimdi cümlenin içerisinde yanlışlar var mı onları burada bir bulalım. Bugün hava çok güzeldi. Evet, küçük harfle başlamış, cümleyi bitirmiş. Buraya bir nokta koyarız, burayı büyük harfle yazarız. Sabah erkenden kalktım, kahvaltıda peynir, zeytin, yumurta, bal yedim. Evet bak bir hata da burada yapılmış. Bu hatanın ne olduğunu benimle birlikte görenler var mı? Birbirine benzeyen sözcükler var. Peynir, zeytin, yumurta. Tamam, bunların arasına virgül koyarsın ama kahvaltıdan sonra bu sefer virgül getiremezsin. Kahvaltı sözcüğü peynir, zeytin ve yumurtaya benzemiyor. Onların hepsinin aynı sofrada olduğu ada biz kahvaltı diyoruz. O yüzden bunu onlardan ayırmak için noktalı virgül koyacağız. Noktalı virgülün bir kullanım amacı da bu. Bunu bilmek lazım. Bakın cümleyi bitirmiş, küçük harfle başlamış. Annem bana sıcak süt getirdi derken A'yı büyük yazacağız. Sonra kardeşimle sokakta top oynadık. Arkadaşım Yılmaz'ı gördüm demiş. Şurada bir hata var. Özel isimlerden sonra ne yapacağız? I'yı ayıracağız. O da bize katıldı. Başkası katıldı. O da bize katıldı. O zaman ne yapacağız? Buradaki DDA'nın bağlaç olduğunu bileceğiz. Ayrı yazacağız. Gün sonunda herkesin morali yerinde, evimize dağılmıştık. Arkadaşlar kaç kere söyledik. Moral dediğiniz şey E ile yazılmaz. A ile yazılır, tamam mı? Hadi bakalım hepsini şöyle güzelce yazalım aşağıya. Bugün hava çok güzeldi. Sabah erkenden kalktım nokta kahvaltıda ne yapıyorduk burada? Noktalı virgül, peynir, zeytin, yumurta ve bal yedim. Büyük harfle başladım. Annem bana sıcak süt getirdi. Sonra kardeşimle sokakta top oynadık. Arkadaşım Yılmaz I. Bakın ayırdım, gördüm. O da bize katıldı. Günün sonunda herkesin morali, daha doğru yazalım, yerinde Evimize dağılmıştık. Buyurunuz. Bunu da halletmiş olduk. 8. soruda tamamdır. Hadi geçelim 9. ödüllü soruya. Evet, bonus sorumuz var arkadaşlar. Metinde birer tane neden sonuç varmış. Amaç sonuç ve koşul sonuç, bunları bulunuz diyor. Tamam mı? O yüzden metne iniyorsunuz. Şöyle güzelce bir okuyorsunuz. Okuduktan sonra yorumlara neden sonuç şudur, amaç sonuç şudur, koşul sonuç şudur diye yazıyorsunuz. Bu da benden size günün hediyesi olsun. Yazılıda çıkar ha, ona göre. Evet sevgili kankiler, valla bu yazılı senaryosu beni çok yordu. Artık hype mi ediyorsunuz? Arkadaşlarınıza abone mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Elinizden geleni yapın. Bu videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye bye. LGS Özel Harekat Timi 7. sınıflarda harikalar yaratıyor. LGS Özel Harekat Timi nedir? Eski videolara bakın. Bizle beraber olun. Adamsınız. Görüşürüz. Bye. Bye annem. Bye.